Röportaj yaptı Sabah gazetesinden. Genç yaşta da maalesef o kızcağız hayatını kanserden kaybetmiş. Burada da anlatıyorum Atatürk'ün kendi ağzından, anekdottan. Ona sordu bir gazeteci, yabancı bir gazeteci. Hayran olduğunuz hani iki kişi kendi tarihimiz açısından. Biri dedi ki, birisi İslam peygamberi Hazreti Muhammed, ikincisi Fatih Sultan Mehmet. Güzel onu anlatıyor. Gazete yönetimi şöyle düşünüyor. Yayınlayacaklar ya. Atatürk işte Fatih şeye, İslam peygamberine birinci sıraya demiş, ben hayran oldum. Ya böyle bir şey olur mu? Atatürk ve şey. Onun üzerine şöyle demişler. Toktamış Ateş Hoca'ya da başvuralım. Benim master'da doktora da tez danışmanım. Toktamış Hoca'ya gidiyor kızcağız. Diyor ki hocam böyle böyle. Erol Mütercim'in işte kitabı, röportaj yaptık böyle diyor. Toktamış Hoca da diyor ki Erol benim öğrencim. Erol yazdıysa doğru, ciddi bir adam. Evet aynen öyledir diyor. Niye tereddüt ediyorsunuz diyor Toktamış Hoca. Peki gazete ne yaptı biliyor musunuz? Yine de ikimizin röportajı benim için büyük şeref. İkimizin röportajını yan yana yayınladı. Şimdi geldiğimiz hale bakar mısınız? Onun için diyorum artık hiçbir şeye şaşırmıyorum diye.
Doğru, doğru yani tamamen katılıyorum.
Hiç. Peki şimdi siz Osmanlı tarihine baktığınız zaman sizin sıralamanız nedir padişahlar konusunda?
Fatih, Fatih bir.
Bir.
Fatih birincidir.
Sonra
Yani hiç ve ondan sonrası yani bir ikinci Mahmut iyi işler yapmıştır.
iki, tam onu soracaktım, ne düşünürsünüz diye.
Tabii efendime söyleyeyim Abdülmecit iyi işler yapmıştır falan. Fakat deha arıyorsanız Atatürk'e kadar kayıt sıfır.
Evet.
Fatih'ten sonra boşluk. Da Atatürk'e kadar. Bu inanılır bir şey değil ya.
Ama bakın hocam, şimdi bunu da çok ben normal ve doğal karşılıyorum. Niye? Çünkü insanlık tarihine baktığımız zaman deha dediklerimizin sayısı zaten biz heh, çok az.
Çok az. Doğru. Doğru.
bin dokuz yüz otuz dört ya da bin dokuz yüz otuz beş olabilir. Amerika Mark Twain Enstitüsü'nden bir mektup geldi Atatürk'e. Ne diyor biliyor musun hocam? Biz sizi diyor, insanlık ve uygarlık tarihinde üç kişiyle mukayese ediyoruz. Büyük İskender, şey, Büyük Augustus, İmparator Augustus, üçüncüsü Napolyon Bonaparte.
Evet.
Niye söylüyorlar biliyor musun? Dört büyük askeri strateji deha olarak bakıyorlar. Strateji dehası, büyük komutan değil. Şimdi konuşacağız büyük örnek Cengiz üzerine, Atilla üzerine konuşacağız.
Efendim bir şey arz edebilir miyim?
Estağfurullah.
Bu Amerikan cahilliğidir.
Hı hı.
Napolyon'un ne işi var Atatürk'ün yanında?
Ha, söylemelerinin sebebi şu, söyleyeyim.
Hayır, Atatürk diyor ki, Napolyon demiş ki, ben giderim plan arkamdan gelir. Atatürk de demiş ki, öyle gidiş Helena Kayalı, Santa Helena kayalıklarında biter demiş.
Tam tersi. Aynen öyle.
<laughs>
Moskova'da biter. Onu söylemelerinin sebebi hem biliyorsunuz Napolyon dönemindedir o ideoloji kavramının çıkışı.
Tabii, tabii yaptığı çok büyük işler var.
He, strateji, strateji üzerine konuşmak, bir de Fransız vatan, medeni hukuk vatandaşlık yasasından onu elde.
Okulların kurulması bilmem neler. Tabii tabii. Evet, evet.
Hatta madem ki öyle söz açtık, aynı şeyi Atatürk'e sorunca ya Ruşen Eşref ya da yok estağfurullah Ankara Hukuk Mektebi'nin şey yaver yanında da söyleyince bu medeni kanun falan demiştir ki ama unutma onu Napolyon hapishanedeyken yazdı.
İşte dışarıdayken onu yapıyorum. O yani
Yani bunlar tabii ama ama neden e, itiraz ettim buna hemen?
şimdi <clears throat>
Yani siz sırf askeri deha arıyorsanız
strateji deha tabii de o zaten askeri strateji deha.
Cengiz Han ve Timur'dur.
Yani
Atatürk'ün yanına koyabileceğiniz iki tane adam var.
zaten Atatürk Timur için o ünlü bir cümlesi var onun. Benim yaptıklarımı Timur yapar ama onun yaptığını ben yapamam cümlesi Atatürk'ün kendisine aittir ama kumandan olarak bakıyor askeri.
Tabii komutan olarak, komutan olarak, komutan olarak.
Tabii asker. Şimdi öbür üçüyle Atatürk arasındaki fark şöyle bir şey. Üçü de imparator, üçü de yayılmacı.
Evet.
Bugünkü terminoloji sömürgeci. Atatürk'ün özelliği ne? Büyük savunma savaşçısı.
Aynen.
Emperyalizme dur, emperyalizme dur diyen adam. Şimdi öyle konuşuyorsunuz. Peki o zaman, şimdi hocam Osmanlı'da bilimde geri kal, buyurunuz.
Bir şey arz edebilir miyim?
Şunu bir sürdürmek istiyorum.
Arkadaşları diyorlar ki ya paşam buraya kadar geldik şu Selanik'i de alalım.
Ya
Alamayız diyor. Çünkü savunamayız.
annesi istedi. Ne dedi annesine? Anne buraya kadar bir dünya değişti. Aynen şeyi savunamayız artık.
Evet.
Ve kazandıklarımızı da kaybederiz.
Savunamayız. Savunamayız.
Annesinin biliyorsunuz bütün hayat boyunca o çıkını hazırdı. Bir gün Selanik'e geri dönecek.
Evet. E babası orada gömülü Atatürk'ün.
E büyük babası, e büyük baba kardeşleri orada gömülü tabii.
Üç kardeşi orada gömülü. Evet.